Aradan geçmiş 3 yıl, 3 yıl sonra ahmak veya ahmaklar dediğinden dolayı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na 2 yıl 7 ay 15 gün hapis cezası ve siyasi yasakla ilgili bir karar çıktı.
Evet,
Ama ortada daha istinaf var, Yargıtay var vesaire.
tabii.
Ve birden bir sevinç gündeme geldi.
<laughs> Ya,
İyi Parti Genel Başkanı'yla kucaklaştılar, başardık gibi böyle ondan sonra.
ya.
Ve mitingler başladı. Altılı masa bir araya geldi. Yani siz bunu nasıl yorumlayacaksınız Sayın Bakanım? Yani çok enteresan değişik bir şey oldu.
Şimdi
Sevinmesi gerekenler üzüldü, üzülmesi gerekenler sevindi.
ne sevindi.
Yani buradaki gerçek nedir aslında?
Tabii. Şimdi Marx'ın bir sözü var. Diyor ki tarih tekerrür ederse diyor, ilk seferinde trajedi olan bir olay tekrarlanırsa komedi haline gelir diyor.
<laughs> Doğru söylemiş.
Doğru söylemiş değil mi?
Doğru söylemiş, evet.
Bir komedi haline geliyor.
Evet, doğru söylemiş.
Tabii burada sonunda kim yararlanacak bu noktada?
Oradan bakmak lazım aslında.
Oradan bakmak lazım.
Oradan bakmak lazım. Kim yararlanacak sizce?
Oradan bakmak. Yani bence iki farklı bakış açısı yapma.
İki farklı bakış açısı yapabilirsiniz. Evet, evet. Çünkü tekte tekte toplanmayacak çünkü.
Çünkü eğer istinaftan ya da Yargıtay'dan konu dönerse, değil mi, geriye bozulursa bu karar dönerse bundan yararlanacak olan kimdir?
Evet, dönerse. Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Evet.
Değil mi?
Doğru.
Eğer dönmezse, karar onanırsa bundan yararlanacak olan kimdir?
Hükümettir.
Hükümettir.
Evet.
Hatta belki iki durumda da hükümet olabilir. Neden olabilir? Çünkü mesela CHP'yi bölebilirler. Kılıçdaroğlu'yla zaten İmamoğlu'nu karşı karşıya getiriyorlar.
Zaten Kemal Kılıçdaroğlu çok kızdı bu işe zaten.
Muhalefeti bölebilirler.
Evet, evet, evet.
Değil mi?
Evet.
Kılıçdaroğlu'yla İmamoğlu'nu karşı karşıya getirebilirler. Akşener'in İmamoğlu'nun yanında yer alması altılı masayı bozabilir.
Altılı masayı bozabilir. Evet. Çok yorum yapılabilir anladığım kadarıyla.
Dolayısıyla çok yorum yapılabilir.
Evet.
Çok çok su kaldırır bu. Ama tabii komedi tarafı dediğiniz gibi üzülmesi gerekenlerin böyle sevinçle kucaklaşması. Öbür tarafın da <laughs> yani sevinmesi gerekenlerin de bir türlü sevinememesi.
Evet, evet. Evet, evet, tepki veriyorlar.
Değil mi? Tepki
Bizle ilgili de bu Kemal Kılıçdaroğlu'na bir operasyondur.
operasyon.
Şimdi operasyondur derken aslında bu akla şu geliyor. Yani yargı bağımsız, müdahale edilmesin derken hükümet aynı zamanda Kemal Kılıçdaroğlu'na o bir operasyondur derken yine yargıyı töhmet altında bırakmadı mı?
Evet.
Yani bilinçli bir sanki bir şey olmuş gibi.
Tabii. Evet. Evet.
Peki bu ahmak kelimesinden yola çıkarak yani adaletli bir karar mıdır acaba bu?
Hı.
Yani üç tane bilirkişi burada suç unsuru yoktur demesine rağmen bu kararın verilmesi bir maksat taşımıyor mu?
Yani bence taşıyor tabii. Yani işte kimden geliyor direktif ona bakmak lazım. Yani Bunun bir siyasi yönü olduğu açık. Bunun bir siyasi yönü olduğu açık. Çünkü gerçekten bu bir hakaret olarak kabul edilse bile para cezasına çevrilerek ve böyle siyasi yasak getirmeyecek bir biçimde mutlaka halledilebilecek bir konu yargı tarafından.
Bir ahmak kelimesiyle değil mi? Hani bir o terörle iltisaklı 1500 kişiyi aldı dersin, oradan belki siyasi yasak yürürsün de ahmaktan siyasi yasağa yani yürümek hakikaten bir mağduriyeti de ortaya koyuyor aynı zamanda.
Evet. Hay, hay. Evet. Evet. Koyuyor tabii.
Evet, evet. Burada bir operasyon var gözüküyor.
Tabii ama bu <laughs> ama öyle ki işte bu mağduriyetten
Galibiyeti.
<laughs> yararlanmak isteyenler bu komediyi oynuyorlar.
<laughs> Evet. Evet, evet.
Öbürleri de belki bir dram yaratmak isterken komediye yol açmış oluyorlar. Dolayısıyla biraz karışık bir iş.
Ve sonuçta kim istifade edecek ona bakacağız.
Bakacağız bakalım.
Evet.
Bakacağım. Bundan sonraki aşamalar bize gösterecek.
Burada bir satranç ve stratejik hamleler de gündeme gelebilir tabii ki. Bu seçim aşamasında yasak olmayan İmamoğlu seçimlere girer, aday olur ve tam orada seçilme aşamasındayken de siyasi yasak başladığı zaman Türkiye'nin gündemi otomatik olarak yine değişebilir.
Evet.
Aslında birçok hamle var gibi gözüküyor burada.
Yani çok hamle var tabii.
Evet, çok hamle var.
Yalnız tabii satrançta birkaç hamle sonrasını tahmin edebilirsiniz de burada siyasette o kadar kaygan bir zemin var ki taşlar koyduğunuz yerde durmayabilir.
Son bir dakika, son bir dakika bile çok önemlidir siyasette.
<laughs> Taşlar koyduğunuz yerde durmaz.
Evet, evet, evet.
Başka bir tarafa kayarsa başka bir oyun ortaya çıkar.
Evet, tabii ki burada siz komedi dediniz. Komedinin içeriğine de otomatik olarak altılı masayı da soktular.
Evet.
Yani hepsi geldi orada Saraçhane'de bir güç gösterisi gibi Ekrem İmamoğlu halkasının etrafında toplandı.
Evet.
Buradan Kemal Kılıçdaroğlu'nun da tabii ki mutlu olmadığını gördük orada yaklaşımlarını.
Evet.